LC Waikiki internet sitesinde son kalan ürünlerde sepette %60'a varan indirimler var. Bu izleyeceğiniz fiyatlar 1 Ocak 2024 saat 7'ye kadar geçerliymiş. LC Waikiki internet sitesi bu şekilde bilgilendirme yapmış söyleyelim. Modest V yaka renk bloklu uzun kollu triko hırka 300 lira, 99 kuruşları yuvarlayacağım ve videodaki bütün ürünler kadınlar için, hepsinde ayrı ayrı böyle hani kadın hırka, kadın sivit falan demeyeceğim. Polo yaka renk bloklu uzun kollu sivit var 270 lira. Klasik düz uzun kollu kaşe gömlek ceket 540 lira. Dream büyük beden bisiklet yaka düz uzun kollu pijama üstü 228 TL. Klasik önden düğme kapamalı desenli uzun kollu gömlek ceket 450 TL. Casual bisiklet yaka çiçekli uzun kollu elbise 600 lira. Lastikli rahat kalıp düz pantolon 480 TL. Önden düğmeli ekose uzun kollu tüvit gömlek ceket. Tüvit dediğine kalıbı mı deseni mi anlamadım. 420 TL. X-Side'dan bisiklet yaka sünger bob baskılı uzun kollu sivit var 270 lira. Casual Standard Fit düz pantolon 330 lira. Hoş geldiniz vefalı takipçilerimiz. Yine bizimle izliyorsunuz. Teşekkürler. Beğen tuşuna basmayı unutmayalım. Destek olmak için sağ olun, var olun şimdiden bütün takipçilerimiz. Vision Polo yaka düz kısa kollu hırka 210 lira. Bu arada videoyu sonuna kadar izleyin. Nasıl buldunuz hem ürünleri hem fiyatları? Yorumlarınızı alt kısma, yorumlar kısmında lütfen paylaşın. Dediğim gibi bu ürünler LC Waikiki internet sitesinde var ve son kalan ürünler olduğu için %60'a varan indirimler var. Her bedenini bulamayabilirsiniz. Bakın yani. Grace gömlek yakalı düz uzun kollu jean elbise 420 TL. Klasik beli lastikli düz deri görünümlü pantolon 540 lira. Modest beli lastikli düz gabardin pantolon 330 TL. Grace bisiklet yaka desenli triko yelek var 240 lira. Casual bisiklet yaka kendinden desenli uzun kollu triko hırka kazak 180 TL. Casual şal yakalı çiçekli kimono 280 lira. X-Side bisiklet yaka düz uzun kollu triko kazak 240 lira. Casual rahat kalıp düz krep pantolon 420 TL. Dik yaka renk bloklu uzun kollu spor mont 300 lira. Casual kapşon yakalı düz uzun kollu sweatshirt 198 TL. Klasik V yakalı desenli uzun kollu bluz 210 TL.
Modest kapşonlu kapitone desenli şişme yelek 750 TL. Modest gömlek yakalı çiçekli uzun kollu elbise 360 lira. Maternity bisiklet yaka desenli uzun kollu triko kazak 300 lira. Basic beli lastikli düz havuç pantolon 225 lira. Casual polo yaka düz uzun kollu triko kazak 228 lirayken şal yakalı uzun kollu kimono 270 TL. Beli lastikli düz pijama altı 125 lirayken Dream puantiyeli patik çorap üçlü paketi 76 TL. Baskılı kısa kollu unisex tişört 100 lira. Kapşonlu düz uzun kollu fermuarlı sivit 240 TL. Dream büyük beden bisiklet yaka uzun kollu üst pijama 228 lirayken beli lastikli rahat kalıp düz pantolon 270 TL. Dream polo yaka düz uzun kollu sivit 300 lira. South Blue'dan gömlek yakalı düz uzun kollu bluz 420 TL. Casual İspanyol paça düz yırtmaç detaylı süet pantolon 330 lira. Aktif dik yaka düz uzun kollu spor tişörtü 180 TL. Casual önden düğme kapamalı ekose oduncu gömleği 240 lira. Düz uzun kollu ceket 660 lira. Rahat kalıp düz pantolon 390 lirayken dik yakalı uzun kollu elbise 412 lira. Kare yakalı desenli poplin elbise 480 TL. Beli lastikli düz jogger pijama altı 270 lira. Beli lastikli düz pantolon 270 TL. Uzun kollu poplin gömlek var 280 lira. Maternity bisiklet yaka desenli hamile triko süveter 300 lira. Düz yaka uzun kollu triko hırka 390 TL. Uzun kollu gabardin gömlek ceket 270 lira. Bisiklet yaka payet işlemeli sivit tunik 240 TL. Fit geniş paça jean pantolon yüksek beli 440 lira. Beli lastikli desenli spor taytı 120 TL. Yüksek bel slim mom jean pantolon 425 lira. Fit pantolon düz 330 lira. V yaka kendinden desenli triko kazak 375 lirayken yine kendinden desenli uzun kollu triko kazak da 300 lira. Basic bisiklet yaka kendinden desenli uzun kollu triko 270 TL. Uzun kollu kazak var yine sarının ayrı bir tonu 120 lira. Beli lastikli düz eşofman altı 270 TL. Beğen tuşuna basmayı unutanları hatırlatalım kısaca. Sağ olun bu arada destekleriniz için teşekkür ediyoruz. Uzun kollu gömlek çok değişik bir yeşilin tonu 270 lira. Çizgili uzun kollu triko hırka 240 TL. Düz jean yelek var gömlek yakalı 330 lira. Zincir detaylı düz triko kazak 228 lira. Renk bloklu triko kazak var 270 TL.
Uzun kollu bluz var. Bisiklet yaka 180 lira. Taş işlemeli uzun kollu abiye elbise nişanlar, davetler, törenler 840 TL. Bisiklet yaka nakışlı kısa kollu tunik 117 lira. Yarım balıkçı yaka kendinden desenli uzun kollu triko kazak 270 TL. V yakalı desenli uzun kollu hırka. Bunun da çok hoş farklı bir motifi var. Özellikle hem içindeki hem de altındaki hem de elindeki ile gerçekten çok güzel bir uyum yakalamış bence buradaki manken. 360 TL. Jeans yüksek bel wide leg düz jean pantolon 360 lira. Modest polo yaka kendinden desenli uzun kollu triko hırka 540 TL. Balık büyük beden yarım balıkçı yaka düz uzun kollu triko kazak var. Bunun da sanki böyle rengi hafif krem mi yavru ağzı mı tam bilemedim. Farklı bir renk tonu var. Bunun da fiyatı 270 TL. İzleyip destek olanlara, beğen tuşuna basanlara, kanalımıza abone olanlara bildirim zili var. Onu tıklayıp tümünü aç diyen tüm takipçilerimize çok çok teşekkürler. Sizler için sadece resmi kataloglardan gerçekleri, market aktüel ürünlerinde haber veriyoruz. Ama aynı zamanda böyle Migros gibi, Tarım Kredi gibi, LC Waikiki gibi, bazen English Home ya da Madame Coco gibi, Trendyol gibi farklı markaları da dilimiz döndüğünce anlatmaya çalışıyoruz, gayret ediyoruz. Eğer hala izlemediyseniz BİM Aktüel Ürünlerin 2024 yılının ilk resmi katalog videosu 5 Ocak 2024 kataloğu da kanalımızda canlı yazan kısımda canlı yayınlarda mevcuttur. Oradan tıklayıp izleyebilirsiniz. Çok teşekkürler izlediğiniz için, destekleriniz için de ayrıca minnettarız. Yeni videoda, yayında görüşmek dileğiyle. Kendinize iyi bakın, hoşça kalın.